Merhabalar, e, RAL yatırım. Buna çok kısa bir zaman önce bakmıştım diye sanki e, hatırlıyorum, aklımda öyle kalmış. Şimdi e, gerçi kısa olmamıştır çok da. Herhalde on, on Eylül gibi falan bakmışımdır. Şu destek çizgisini çizdiğime göre şunu bir kaldırayım, kırılmış artık. Onunla işimiz bitti. O gün de öyle söylemiştim. Yani herhalde iki açısı var. Burada şimdi bir e, ana bir düşen trendimiz var. Onu kırdı. Bir yataya e, girmedi ama şuradaki bir göstereyim. Majör düşen trend, e, majör, özür dilerim, majör yükselen trende doğru hareketini yaptı. Ve şimdi şu kısa e, minör düşen trendi de kıramadı da işte yani yarın, yarın, yarından sonra zamansallık bakımından ya bu trendi kıracak ya da şuradaki artık majör yani e, Nisan'dan beri gelen bu yükselen trendini sona erdirecek. İki tane seçenek var açıkçası. Bir tanesinden bir tanesi olacak. Majör trendin üstünde kaldıkça e, sağlıklı bir durum. Yani e, yön yukarı demek, onu söyleyeyim. Ama şey, bunu çok kısa vade almayın bu yukarıyı. Biraz daha orta vadede hala yukarı görünümünü korur. E, dolayısıyla buradaki kırılımın bu hafta itibariyle, yani ne zaman? bir, iki, üç, bir Ekim. Hadi Cuma günü, yani açılışın şuradaki majör trendin üstünde olması onun için önemli. Şimdi burada e, kötü şey var, iyi şey var. Ortalamalar bakımından hepsinin altında kısa ortalamaların ama iki yüz günün üstünde. Trendin kırılması durumunda iki yüz güne doğru bir hareket başlayabilir. O da dört lira otuz kuruş seviyesinden itibariyle. E, dolayısıyla e, iki yüz gün burada ana bir destek ve bakın şu aslında trendi çizen üç aşağı beş yukarı gene iki yüz gün. Eğer şurada şu kuleyi yapmasaydı iki yüz gün bu trendle beraber gelecekti büyük ihtimal. E, stop belirleyecek olan varsa buna göre bir e, avans da verip kağıda istiyorsa belirleyebilir. Yukarı doğru hareketi başlatacak şey burada gene yirmi günün e, kırılması ama asıl tabi yani kısa hareketlerde yirmi günün, e, daha uzun sürecek hareketlerde şuradaki gibi hareketler içinde elli günün kırılması gerekiyor. O da altı yirmi ikide, yirmi gün beş otuz ikide, yani sırasıyla takip etmeniz gereken yukarı size yukarıyı gösterecek seviyeler, yani yeni bir trend başlatacak, akım başlatacak seviyeler, kısa akım. Bunlar özellikle beş otuz iki, yani en yakın oranın üstüne çıkarsa yeni bir trend başlatma ihtimali olabilir. Stokastik zaten ölmüş bitmiş günlükte. Ee, yani R S I de aslında çok düşmüş, yani otuz sekiz, otuz dokuz on beşte. Şöyle söyleyeyim, eğer biraz düşüş devam ederse ve R S I şurada otuzun altına salarsa, yani dokuz on puan daha salarsa yavaş yavaş yukarı doğru bir bakalım.
tepki bekleme e, aşamasına gelir. Yani R S I'de en düşük on sekiz yirmi iki görüyorum. Ama genellikle tabii çizgi yani yirmi dokuz itibariyle de çoğu zaman yukarı tepki vermiş. E, yani aşağıda salarsa R S I'yi da takip edebilirsiniz. otuz dokuzun yani yirmi dokuz otuzun altında yirmi dokuz, yirmi sekiz, yirmi yedi buralarda bir tepki alımı yaratabilir. Söyleyeceğim başka bir şey e, şu anda yok. Herhalde unuttum. Bir şey de yoktur. Tabii e, bunu tekrar hatırlatayım arkadaşlar. Yani bunu bu tür kağıtlarda özellikle hatırlatıyorum. Şu anda e, tabii bölünmüş falan, kaç bölünmüş? iki bin beş yüz doksan bir bin. Bayağı iyi. Bölünmüş. E, bölündüğü için çok büyük bir hacme kavuşmuş. Normalde bu kağıdın hacmi bu kadar değil. Yani bu çok sığ bir kağıt. yüz altı bin bakıyorum. doksan seksen binleri görüyorum. otuz bin görüyorum mesela geride. Ee, tekrar hatırlatayım. Dolayısıyla çok sığ hisse. E, lotlar birilerinin elindedir. Onların canı nasıl istiyorsa e, açıkçası öyle de götürürler. Sığ hisselerde buna dikkat etmek gerekiyor. Hareketi veren e, önemli burada. Teknik analizden öte. Teknik analizi hep söylüyorum. İşlemin bol olduğu, katılımcıların bol olduğu yerlerde çok daha güvenilir sonuçlar verir. Ama katılımcılar azsa, yani burada lot sayısıyla da sadece ilgili değil. Yani bu hisse kaç insanın elinde var? Kaç kişi işlem yapıyor günlük? Atıyorum bin, iki bin. Ama işte gidiyorsunuz mesela, e, sallıyorum Garanti Bankası'nda elli bin kişi işlem yapıyor. yüz bin kişi işlem yapıyor. E, dolayısıyla işlem yapan sayısı daha fazla olunca asıl teknik analiz oralarda daha iyi sonuçlar veriyor. Bunu da hatırlatmak istedim. Hepinize iyi akşamlar.